Arkadaşlar merhaba. dört Kasım Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Ee, hafta içi doğru dürüst maç olmadığında genelde kupa maçıydı zaten. Kupa maçları olduğundan dolayı video çekmemiştim. Cuma günü videomu hazırlamıştım. Yayında şu anda bu videoyu erken izleyenler Cuma videosunu da mutlaka izlesinler. Artı Cuma günü ücretsiz Telegram grubundayız. İddaalıyız Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Bugün tam kadro oradayız. Kuponlarımız, canlılarımız, kale maçım, her şeyimiz paylaşıldı. Çok güzel bir gün olacak diye ümit ediyorum. Çünkü güzel maçlara yöneldik. Bugün de güzel maçlar var gerçekten. Gollü geçmesi gereken müsabakalar var. Kuponlarımız şu anda orada hazır. Yayını erken izleyen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bugün ücretsiz Telegram grubuna gelsinler. Bakın görün arkadaşlar. Başarılıysak kalırsınız. Başarısızsak çıkarsınız zaten. Herhangi bir ücret falan almıyoruz. Tabii ücretli gruplarımız var. Ücretli gruplar için detaylı bilgi almak isteyenler bana özelden yazabilir. Telegram'dan ya da Instagram'dan ya da katıl tanıtım videomuz var. Oraya izleyerek neler yaptığımızı da orada daha detaylı bir şekilde anlattım. Oraya da izleyerek detaylı bilgi alabilirsiniz. Ücretimiz iki yüz elli liradır. Yani çok da sizlerin bütçesini zorlamayacak bir rakam. beş paket sigara parası arkadaşlar. Bir aylık hizmet karşılığı. Hepinizi bekliyorum. Evet, cumartesi günü hangi maçlara yöneldim? Kısa kısa başlayacağım. Tabii bu maçların da X G'lerini ve skor beklentilerini de söyleyeceğim. Öncelikle skor sorumuna başlayayım. Fenerbahçe Trabzonspor maçının skorunu bilen herkesi Kasım ayı boyunca ay sonuna kadar ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum. Ee, Trabzonspor ve Fenerbahçe maçının tam skor beklentilerini nelerini söylemeyeceğim ama üç aşağı beş yukarı nasıl bitebileceğini, tabii kafamdaki bana göre nasıl bite-, bitebileceğini az çok yorumlayacağım. Evet, fazla vaktinizi almayayım. Hemen hızlı hızlı başlayalım. Tabii öncelikle buraya kadar izleyenlere bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Beğeni bizler için önemli. YouTube algoritması gereği beğeni şart. Saat ilk maçımız saat on yedi otuzda Hoffenheim Bayer Leverkusen. Arkadaşlar Bayer Leverkusen hakkında çok fazla anlatılacak bir şey yok. Hem ligde hem Avrupa'da hem de o gün gördük kupada harika bir şekilde gidiyor. Gollü maçlar oynatıyor. Maçın iki buçuk üstü kaçınılmaz olacak ama bizde maalesef oran yok. bir on yedi. Yüksek misli oynayanlar ya da kupon tamamlama adına kullanmak isteyenler değerlendirilebilir. Ee, bunu iddaanın kendi sitesinde oynarsanız bir yirmi iki bir yirmi üç bandındadır diye düşünüyorum. Yurt dışından oynayan arkadaşlar da bir otuz bir otuz beş bandında her türlü ana kupona bile girer. Hatta peki biz ne yapabiliriz? üç buçuk üste yöneleceğiz. Leverkusen maçlarında genelde üç buçuk üst oluyor. üç buçuk üste yöneleceğiz. Bunun oranı bir altmış bir.
Ee, tabi burada Leverkusen'in kazanması gayet olasıdır ve gayet güzel bir oran verilmiş. Kazanırına bir kırk iki oran verilmiş. Taraf bahsi oynamak isteyenlere de bol şans diliyorum. Biz kolay kolay taraf bahsine yönelmiyoruz. Yönelirsek de şu şekilde yöneliyoruz. En, en azından yüksek oran kovalamak için. iki, iki buçuk üzerinde iki alırsanız bir altmış beş gibi bir oranı var. Eğer kuponlarımızın bir tanesinde ben kullanacaksam bunu kullanırım. Çünkü bir kırk ikiden taraf bahsine ben kolay kolay yönelmem. Kolay kolay değil, biz taraf bahsi zaten kullanmıyoruz kolay kolay. Alacaksak da bu şekilde alalım arkadaşlar. Oran aldığımıza değsin. Taraf bahsine yöneldiğimize değsin daha doğrusu. iki buçuk üstünde iki alırsanız bir altmış beş bu değerlendirilebilir. Burada tabii ki Leverkusen'in iki tane gol atması gayet ideal olacaktır. Ben ideal kuponlarımın bir tanesinde Leverkusen'in iki tane golünü değerlendireceğim. bir yirmi ikide bunun oranı var. İddianın kendi sitesinde bir yirmi beş bir yirmi yedi bandındadır. Yurt dışında da bir otuz bir otuz beş bandındadır. Bence her türlü ana kupona bile girebilir. Ee, iki tane burada ana bahsim olacak. Dediğim gibi kuponların bir tanesinde ben Leverkusen'in iki tane gol atarını mutlaka alacağım. Oran bana yeterli. Yanına iki tane daha ekledik mi böyle bir yirmi beş bir otuz civarında ikinin üzerinde oran yapar. İkinci bahsim nedir arkadaşlar? Ana bahsimden deplasmanın ilk yarı bir tane gol atarına bir otuz gibi bence çok güzel bir oran verilmiş. Leverkusen burada Hoffenheim'e karşı ilk yarıdan bir tane gol bulur diye düşünüyorum. Tabii Hoffenheim de aslında gollü maçlar çıkartıyor. Leverkusen'de de yani, e, defansı çok o kadar böyle taş gibi sağlam bir takım değil. Her takımdan gol yemeye müsait. Tabii Hoffenheim geçen e, Borussia Dortmund karşısında bir sıfır mağlup oldu. Kupa maçıydı. Kupaya çok önem vermiyor zaten Hoffenheim. Bizi de böyle gösterdi. <coughs> Bize de zaten gösterdi kupaya önem vermediğini. Oynamadı doğru dürüst. bir sıfır zaten bitirdi. Hedefi de ligde ilk beş arasında olmak Hoffenheim'ın. Dolayısıyla ben burada Leverkusen'e karşı da Hoffenheim'ın gol bulabileceğini düşünüyorum. Tabi her zaman ne yapıyoruz? Bir takımdan iki gol bekliyorsak ve ev sahibinden de Hoffenheim'den de gol bekliyorsak karşılıklı gol varı tek başına almıyoruz. İkisini birleştirdiğimizde K G V iki buçuk üst bir otuz bir gibi bir oran elde ederiz. Ee, en azından yaklaşık bir kırk bir elli. Evet, yaklaşık olarak yüzde elliye yakın daha fazla bir oran elde etmiş oluruz. yüzde kırka yakın diyelim. yüzde kırka yakın daha fazla bir oran elde etmiş oluruz. Zaten düşük misli oynayacağız. Bunun yanına bir tane daha, iki tane daha bir otuz, bir otuz bir orandan bulduk mu iki buçuk oranı çok rahat bulur. Bu da bizim için yeterlidir tabii ki. Evet, dediğim gibi burada iki tane ana bahsim var. Deplasmanın ilk yarıdan bir tane gol atarı ve deplasmanın iki atarı.
Bunları ben deneyeceğim kuponlarımda. Tabi Leverkusen maçlarında her zaman için ilk yarı gol alıyoruz. Hatta risk alıp ilk yarı bir buçuk üstü bile denemeye değer, neden olmasın diyorum. Tabi yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Bir diğer maçımıza geçelim. Saat on yedi otuzda Mainz Leipzig. Arkadaşlar son on maçında, özür dilerim son dokuz maçında maalesef galibiyet yüzü göremeyen Mainz burada Leipzig'e karşı da herhangi bir varlık gösterebileceklerini hiç zannetmiyorum. Her ne hikmetse bugün iddaalıyız yönetimi bize sanki böyle altın tepside çok güzel oranlar sunmuş. Leipzig'in galibiyetine bir kırk bir gibi bir oran verilmiş. Hatta iki atarına bir kırk gibi bir oran verilmiş. Bence burada Leipzig Mainz'a karşı iki tane gol çok rahat bulur diye düşünüyorum. Ha, özür dilerim. Hoffenheim Leverkusen maçının X G'sini söylemedim. Hemen söyleyeyim. Bir bulabileyim. Evet. üç, üç seksen, üç doksan Hoffenheim Leverkusen'in X G'si arkadaşlar. bir altmış iki Hoffenheim'in X G'si, iki yirmi altı Leverkusen'in X G'si. Gol beklentisi de bir üç. Ona göre kuponlarınızı siz kendiniz oluşturun. Hemen unutmadan Leipzig'inkini de söyleyeyim. Leipzig'in de arkadaşlar Mainz'a bir on altı, Leipzig'e iki elli beş, yani toplamda üç, üç altmış, üç yetmiş bir gibi bir X G'si var. Gol beklentisi de gene bir üç. Ona göre siz kendiniz hazırlayın. Evet, burada Leipzig'in iki tane gol atarı benim ana bahsim olacaktır. Ee, oranı da bir kırk. İlk yarısından da Leipzig'ten de gol bekliyorum. Bir kuponumda bunu kullanacağım. Bu da güzel bir oran. bir kırk iki gibi bir oran verilmiş. Golün, e, Mainz'e burada gol bulur mu diyorsanız, şimdi bulabilme ihtimali var tabii ki ama yani çok zor arkadaşlar. Karşılıklı gola bir kırk beş gibi bir oran verilmiş ama e, eğer sizler de Mainz burada gol bulur diyorsanız K G ve üst birlikte alın. bir altmış dört gibi bir oran yapar. Ben ama burada buna gitmeyeceğim. Çünkü Mainz'ın gol atabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla da ben burada sadece iki buçuk üstte bile bir kırk iki oran verilmiş. Bana sorarsanız bu biraz tehlikeli gibi. Ee, Leipzig tek başına böyle üst yapabilir mi? Yapabilir. Eğer bu şekilde düşünüyorsanız, yani Mainz gol atamaz, Leipzig tek başına üst yapar diyorsanız o zaman direkt Leipzig'in üç golünü alın arkadaşlar. Deplasmanın üç golünü alın. E, iki buçuk üst bir kırk ikiden almaktansa direkt yapıştırın deplasmanın üç golüne. Oran en azından iki, iki civarıdır. Gerek yok. Bence burada üste gitmeye de gerek yok.
Tabi garanticiler ben etliye sütlüye karışmayayım <laughs> diyenler diyecek arkadaşlar iki buçuk üstü yapıştırıp geçsinler. Burada peki taraf bahsi oynamak isteyen arkadaşlara ne diyebiliriz? Burada Leipzig bence çok rahat bir şekilde kazanacaktır diyorum. Düz alırsanız bir kırk bir. Ama daha az önce söylediğim gibi biz taraf bahsine kolay kolay bulaşmıyoruz. Bulaşırsak da nasıl bulaşacağız? Ee, bir buçuk üzerinde iki alırsanız bir elli sekiz, risk alıp iki buçuk üzerinde iki alırsanız bir doksan iki gibi bir oranı var. En azından oran aldığımıza değiyor. bir buçuk üzerinde iki almak bence daha mantıklı. Çünkü maç iki sıfırda da kalabilir. iki bir de olabilir. üç sıfır da olabilir. bir buçuk üzerinde iki bence en mantıklısıdır. bir elli sekiz gibi bunun da bir oranı var. Ee, ilk yarısından gol beklediğim maç demiştim. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Benim buradaki ana bahsim Leipzig'in iki tane gol atarı olacak. Saat on sekizde Manchester City Bournemouth arkadaşlar. Hemen buna da bakayım. X G'si iki elli dokuz, üç sıfır dokuz, bunun da toplam X G'si var. Ee, şimdi bu maç iki buçuk üstü olur mu? Olur. Yani çok da böyle anlatmaya bir şey gerek yok. Düşme hattının hemen üzerinde Bournemouth. Ee, düşme hattının evet hemen, hemen üzerinde, doğrudur. Hemen üzerinde. City'yi de zaten biliyoruz. City'nin klasik maçlarına e, işte handikaplı kazanır. İlk yarı bir buçuk üst. Fakat bunların hepsinin oran açılmamış. Ev sahibi iki gol atarı açılmamış. Ev sahibi üç gol atarı açılmış. Benim buradaki ana bahsim bu olacaktır. Ev sahibi üç gol atar bir otuz dört. Ha, riskli midir? iki sıfırda bırakır mı Manchester City? Zannetmiyorum, iki sıfırda bırakmaz. Ama maalesef handikaplı kazanırı açılmamış. iki handikaptan açılmış. Yurt dışından oynayan arkadaşlar düz handikaplı kazanırı alabilirler. Biz maalesef iki handikaplı bize reva görmüş iddia risk yönetimi. Bunun da oranı bir altmış bir. Denemek isteyenlere bol şans diyorum. Şurada şöyle bir daha güzel aslında bir oran var. Hiç olmazsa en azından oran aldığımıza değsin. Ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. Bunun da oranı bir altmış üç. En azından aldığımıza değsin diye düşünüyorum. Düşük riskli oynayan, yüksek oran kovalayan arkadaşlar bir altmış üçten bunu değerlendirebilirler. Bunun yanına bir tane daha böyle bir elli bir altmış koyduğunuz zaman alın size iki buçuk oran. Dediğim gibi Manchester City maçlarında klasik ilk yarı bir buçuk üst bir altmış yediden denenebilir. Bir tane daha bulduk bunun gibi işte gene iki buçuk üçe yakın bir oran yapar. Hatta biraz risk alalım derim. Ev sahibinin ilk yarıdan iki tane gol atarı neden olmasın? Bu da iki, iki oranı var. Bunu da tekli ya da sisteme bence değerlendirilebilir. Ben bir tane kuponumda, sistem kuponunda bunu değerlendireceğim. Belki de tekli alırım, bilemiyorum şu an nasıl olacak.
Ee, ilk yarısından da gol beklediğim maç olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim ev sahibinin üç tane atarı olacak. iki atarı maalesef açık değil ama yurt dışından oynayanlar iki atarını alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girer. Çok rahat bir şekilde iki tane atacaktır. Biz zorlayacağız biraz, mecburen üç atarını alacağız. Yapacak bir şey yok. İddia risk yönetimi bizi böyle reva görmüş bize. Evet, saat on dokuzda Fenerbahçe Trabzonspor maçı. Arkadaşlar bu maçtan ben gollü bir mücadele bekliyorum ve gollü bir mücadelenin sonunda Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Çünkü Trabzonspor'un başına Abdullah Avcı geldi. İlk maçı bir sıfır, geçen maçı da sıfır sıfır berabere kaldı. Fatih Karagümrük'teydi doğru hatırlıyorsam. Ee, Abdullah Avcı bile bence daha zamana ihtiyacı var. Takım çünkü yeni baştan kuruldu. Eski hocanın düzeni, yeni oyuncular, genç oyunculardan kurulu bir düzen vardı. Ee, Abdullah Avcı'nın bu Trabzonspor'u toparlaması biraz zaman alır. Toparlayabilir mi? Ondan da çok endişeliyim. Ama burada Fenerbahçe'ye karşı ben Abdullah Avcı'nın da Trabzonspor'a daha doğrusu gol bulmasını bekliyorum. Ama burada Fenerbahçe yediğinden daha çok bence atar. Ev sahibinin iki tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Bunun oranı bir yirmi dört. Ee, bir tane daha ana bahis söyleyeceğim. Bu da ev sahibinin gene Fenerbahçe'nin ilk yarıdan bir tane gol atarı olacaktır. Bunun da oranı bir otuz bir. Denemek isteyenlere bol şans derim. Ben bir kuponumda ikisini de birden ayrı ayrı kuponlarımda deneyeceğim. Maçın çok böyle aman aman böyle dört beş gollere çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü Trabzonspor kapanacaktır. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı cesur, açık oyun oynarsanız bir araba gol yersiniz. Yapabileceği tek şey katı savunmayla arkaya atıldıkları, attıkları topla, kaçıracakları futbolcularla gol atmaya deneyeceklerdir. Dolayısıyla da ben burada Trabzonspor'dan katı futbol, katı savunma, defans anlayışıyla çık- çıkacağından dolayı maçın böyle dört beş gollere çıkmayacağını düşünüyorum. iki üç gol de bence en mantıklısıdır. Fenerbahçe iki sıfırda kazansa, bir birde de bitse ya da Trabzon iki sıfır kazansa yine bizim iki üç golümüz gelir. Bence hem de oran da çok güzel, bir doksan altı tek başına bile değerlendirilebilir ya da sistem kuponlarında değerlendirilebilir. Dediğim gibi de Fenerbahçe'nin burada kazanmasını bekliyorum. dört beş gol çıkmayacağını düşündüğümden dolayı dört buçuk altında bir yaparsanız bir elli dokuz gibi bir oranı var. Bence oldukça güzel. Bugün iddia risk yönetimi cumartesi günü için bence gayet cömert davranmış. Ee, tabii <clears throat> isteyenler de dört buçuk altı riski risklidir. Tabii belli olmaz. Kırmızı kartlar, penaltılar havada uçuşur. <laughs> dört buçuk alt yalan olabilir. Evet, bir buçuk üzerinde bir alırsanız bir otuz ikide bunun da oranı var. Bu da denenebilir bir oran aslında. Ee, yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum.
Bir diğer maçım saat yirmi kırk beşte. Beğenileri hatırlattık mı arkadaşlar? Unutanlar oluyor. Beğeniler lütfen bir beğeni butonuna basalım. yirmi kırk beşte Waalwijk Feyenoord maçı var. Ee, seçtiğim maçların tamamı zaten gollü geçmesini bekledim. Muhtemelen gollü geçeceğini düşündüğüm maçlar. Waalwijk Feyenoord. Hemen burada X G'sine bakalım. Ee, dört nokta sıfır iki. sıfır doksan dört Waalwijk'e, üç nokta sıfır sekizde Feyenoord'a X G verilmiş. Gol beklentisi gene bir üç. <laughs> Bugün de hep bir üçten gittik. Gol beklentisi de bir üç arkadaşlar. Ee, tabii çok fazla anlatılacak bir şey yok. Feyenoord P S V'nin ardında herhalde üçüncü olması lazım. yedi puan gerisinde Feyenoord'un lider alabilmesi için yani hata yapma şansı yok. Waalwijk de buna müsait bir takım. Bence burada Feyenoord hata yapmaz ama oran yok arkadaşlar. iki buçuk üstte bir on yedi oran verilmiş. Biz ne yapacağız? Mecburen üç buçuk üste gideceğiz. üç buçuk üste gittiğimizde bir altmış iki gibi bir oran var. Denemek isteyenlere bol şans derim. Deplasmanın iki tane gol atarına maalesef oran yok bir sıfır dokuz. Ama yurt dışından oynayanlar bunu bir yirmi beş bandında alırlar diye düşünüyorum. Bunu alıp ceplerine koysunlar. Her türlü ana kupona bile girer. Ee, biz ne yapacağız tabii ki? Deplasmanın <laughs> üç atarını alacağız mecburen. bir elli iki gibi bir oranı var. Karşılıklı gola çok fazla gitmedim. Waalwijk'ten ben gol beklemiyorum. Umarım destek verir. Feyenoord'dan zaten iki tane gol bekliyoruz. Waalwijk destek verirse üç buçuk üstü kuponun bir tanesini de denemek istiyorum. bir altmış iki gibi bir oranı var. İlk yarıdan Feyenoord'un bir tane golünü mutlaka mutlaka alın derim. Yurt dışından takip eden arkadaşlar alsınlar. Biz mecburen canlıyı bekleyeceğiz. Canlıda mı açacaklardır. Erken dakikalarda gol gelmezse hemen Feyenoord'un ilk yarıdan bir tane golünü yapıştırıp geçeriz. Tabii maç önü ne yapabiliriz? İlk yarı bir buçuk üstü alacağız. bir yetmiş dört gibi bir oranı var. Ana bahsim hangisi söylemedim şu ana kadar. Çünkü çok basit bir aslında ana bahsim. Ee, iki buçuk üzerinde Feyenoord'un kazanırı bir otuz gibi bir oranı var. Bu da benim buradaki ana bahsim olacaktır. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneği işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Son maçım saat yirmi iki otuzda Hamburg Magdeburg. Arkadaşlar son maçım dediğime bakmayın. Bir de size kombin önerim olacak. Hatta belki de iki tane, biri riskli biri ideal. <clears throat> Hamburg Magdeburg arkadaşlar. Şimdi Hamburg bir ara hatırlarsanız bocaladı ve yaşadığı puan kayıplarından dolayı üçüncü sıraya kadar geriledi. Magdeburg'da Çok iyi oynuyor. Gollü maçlar çıkartıyor. Korkusuzca oynuyor ama bir türlü sonuca yansıtamıyor bunları. Burada bence Hamburg'un kazanması gayet ideal olacaktır. Kazanana bir otuz dokuz gibi bir oran verilmiş. Çok güzel. Hemen X G'lerine bakalım. Hamburg'un X G'si üç nokta sıfır iki, Magdeburg'un X G'si bir nokta doksan. Bu da bize dört nokta doksan iki toplam X G gösteriyor. Yani bunun bu maçın iki buçuk üstü kaçınılmaz diye gösteriyor X G'ler. Hatta zorlarsak üç buçuk üstü bile değerlendirilebilir. iki buçuk üstü bir yirmi e, kupon tamamlama adına üçüncü maç olarak eklenebilir. Neden olmasın, bence güzel. Hatta biraz daha zorlarsak üç buçuk üstü bile bir altmış altıdan değerlendirilebilir. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar iki buçuk üst bir yirmi orandan ve bir ana bahsim daha var. Ev sahibinin iki tane gol atarı, bu da bir yirmi dört orandan değerlendirilebilir. Hamburg'un kazanırı ideal olacaktır. Taraf bahsi oynamak isteyenlere bir otuz dokuzdan öneririm. Ama her zaman ne diyoruz? Taraf bahsi alacaksak bir otuz dokuzdan değil, oran yükselterek e, iki buçuk üzerinde bir alırsanız bir altmış sekiz, bir buçuk üzerinde bir alırsanız bir kırk yedi. Bence düz kazanır almayın. Ya bir buçuk ya da iki buçuk üzerinde alın arkadaşlar. En azından oran aldığımıza değsin. Şurada şöyle güzel bir oran daha var. Bunu da bir kuponumda değerlendirmek isterim. Ev sahibinin ilk yarıdan bir tane gol atarı bir otuz bir. Bence iddianın hediyesi gibi bunu alıp her türlü kuponlarda değerlendirebiliriz. Tabii Magdeburg'da gol bulur mu? Bence bulur arkadaşlar. Karşılıklı gol var bir yirmi altı. Her zaman ne yapıyoruz? Karşılıklı gol varı tek başına almıyoruz. K G ve üstü birleştirirsek, üzgünüm, notlarım arasına almamışım. K G ve üstü birleştirirsek tahmin ediyorum bir otuz beş bir kırk bandında bir oran elde ederiz. Siz de benim gibi düşünüyorsanız Hamburg iki atar, Magdeburg da karşılık verir. K G'yi tek başına almayın. İkisini birleştirerek K G ve üst alın. Evet. Ana bahsimi söyledim. iki buçuk üst ana bahsim. Bir diğer güvendiğim ana bahsimde ev sahibinin iki tane gol atarı. Fakat yapacağım üçüncü alternatif kuponumda da ev sahibinin ilk yarıdan gol atarını mutlaka değerlendireceğim. Evet, maçlarım bu kadar. Şimdi gelelim hemen basit bir kupon yapalım burada arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Basit olsun, çok böyle e, Leverkusen'in ilk iki tane gol atarını alalım. bir nokta yirmi iki. Evet, notunuzu alın. Lever-, Leverkusen'in iki tane gol atarı bir yirmi iki oranla.
Fenerbahçe'nin iki tane gol atarı bir yirmi dört orandan ve Hamburg maçına da iki buçuk üst alalım. Oldukça ideal diye düşünüyorum bu maçların. Çünkü Feyenoord'un iki tane atarına falan oran açılmamış. Mecburen böyle alıyoruz. bir seksen iki gibi bir oranı var. Bu ideal arkadaşlar. Bir de riskli bir kupon yapalım. Ne yapabiliriz? Leverkusen'in ilk yarıdan bir tane gol atarını alalım. Bunun oranı bir otuz. Evet. Hamburg'un bir ilk yarıdan bir gol atarını alalım. Evet. Bir de bunu alalım. Bu da ikinci kupon diye işaretleyelim. Bir de bir tane daha alalım. Leipzig'in ilk yarıdan bir tane gol atarını alalım arkadaşlar. Bu da bir kırk iki. iki kırk bir gibi de iki kırk iki gibi de bunun da bir oranı var. Bu da bizim risklidir çünkü. Çok fazla atmayalım. Bu da risklidir. iki kırk iki bu da bizim ikinci riskli kuponumuz olsun. İdealimiz zaten bir seksen iki söyledik. Bu da ikinci kupon olsun. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayacaksınız ki bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Fenerbahçe Trabzonspor maçının yorumlarını bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.